Çok çarpıcı ve ilginç bir konuyla daha karşınızdayım. Bu videoda pek çok teori ve gizeme konu olmuş ve aynı zamanda Türkiye'nin en büyük dağı olan Ağrı Dağı'nın sırlarını ele alıyoruz. Nuh tufanını hepimiz az çok biliyoruz. Peki onun gemisine ne oldu? Gerçekten de Nuh peygamberin gemisi Ağrı Dağı'nda olabilir mi? Ve neden herkes onun peşinde? Peki Hitler'in askerleri neden bu geminin peşine düştü? Ve en ilginç ise Hitler'in bu gemiyi ararken başka bir nesne bulduğu iddiaları gerçek olabilir mi? Nuh tufanından başlayan ve İkinci Dünya Savaşı'na kadar heyecan verici bu yolculuğa hazırsanız başlayalım o zaman. Şimdi kapatın gözlerinizi ve zamanda yolculuk yaparak sizi dünyanın en eski yaşanmış hikayelerinden birine götüreceğim. Bu sadece bir peygamberin değil, insanlığın kaderini değiştiren bir hikaye. Evet, tam olarak dokuz yüz elli yıl yaşamış olan Hazreti Nuh ve o unutulmaz tufan hikayesinden bahsediyorum. Yeryüzü Adem peygamberin yaratılışından bu yana yüzlerce, hatta binlerce yıl geçti. İnsanlar çoğalarak yayıldılar. Köyler, kasabalar ve şehirler kurdular. Ancak bu süre zarfında bir şey değişti. Kötülük iyiliği gölgede bırakacak kadar güçlendi. İnsanlar unutkanlık ve hırs içinde Allah'ı unutup kendi yarattıkları putlara tapmaya başlamışlardı. İlk başlarda insanlar yaratıcının varlığını ve büyüklüğünün farkındaydı. Ancak zamanla dünyanın cazibesine kapıldılar ve putlara ibadet etmeye başlamışlardı. Altın, gümüş ve tahtadan yonttukları putlara secde etmeye, onlardan yardım dilemeye başlamışlardı. Gök gürültüsü, yağmur, güneş, hatta insanların kendi elleriyle yonttukları putlar onların ibadet ettiği ilahlar haline gelmişti. Kötülerin sayısı iyileri gölgede bırakacak kadar arttı ve bu durum dünyayı karanlık bir örtü gibi sardı. İnsanlar birbirine zulmetmeye, haksızlık yapmaya ve acımasızca savaşmaya başladılar. Tıpkı bugünkü gibi.
İnsanlık karanlığın pençesine düşmüştü ve kurtuluş için bir umut ışığı giderek solmaya başlamıştı. Ancak tüm bu karanlığın içinde hala bir umut vardı. Adem peygamberin torunlarından biri olan Nuh peygamberin ta kendisiydi. Nuh aleyhisselam kendi kavminin aksine çok farklı biriydi. O, içinde yaşadığı toplumun sapkınlığına karşı duran, adaleti ve doğruluğu savunan bir peygamberdi. Yüzlerce yıl boyunca kavmine doğru yolu göstermesine rağmen, diğer kavimlerde olduğu gibi onlar da inat ve kibre kapılmışlardı. Nuh aleyhisselam bizim gibi bir insandı ve sabrı taşmıştı nihayetinde. Ellerini açtı gökyüzüne ve Allah'a şöyle dua etti. Nuh dedi ki, Rabbim, yeryüzünde dolaşan bir tek kafir bile bırakma. Hiçbir peygamberin duasını geri çevirmeyen Allah, Nuh peygambere bir gemi yapmasını emretti ve bu gemiye her canlıdan birer çift almasını söyledi. Nuh peygamber mesajı almıştı. O, bu emri aldığında içinde yaşadığı toplumun alaylarına ve dalga geçmelerine rağmen çıktığı bu yoldan dönmeyecekti. Nuh peygamber ve beraberindekiler geminin inşasına başlamışlardı. Nihayet geminin yapımı bitince büyük tufan yavaş yavaş belirmeye başladı. Derken gemi onları dağlar gibi dalgalar arasında götürmeye başladı. Nuh uzak duran oğluna, "Hadi yavrum sen de gel. Sen de bizimle birlikte gemiye bin. Kafirlerle beraber olma" diye seslendi. Oğlu, "Beni sudan koruyacak bir dağa sığınacağım" diye cevap verdi. Nuh dedi ki, "Bugün Allah'ın hükmünden ancak onun esirgedikleri kurtulacaktır." Derken aralarına dalga giriverdi. Böylece o da boğulanlardan oldu. Nihayet o büyük gün gelip çattı. Yağmur önce hafif hafif dokundu toprağa. Sonra hızla şiddetlendi. Ve nihayet gökyüzü karardı.
Rüzgarlar şiddetlendi ve yağmur adeta göklerin kapakları açılmışçasına dökülmeye başladı. Bu daha önce hiç kimsenin tanık olmadığı bir olaydı. Sular yükseldi, yükseldi ve tüm bölgeyi kapladı. Artık inkarcılardan ne bir kaçış ne de bir sığınak vardı. Tüm inkarcılar ve Nuh Aleyhisselam'ın oğlu Allah'ın emri üzerine sular altında kalarak dehşetli bir şekilde can verdiler. Kur'an-ı Kerim ve hadislerde Hazreti Nuh'un gemisinin ne kadar zaman su üzerinde kaldığına dair hiçbir bilgiye ulaşamadım. Ama bazı rivayetler bu büyük felaketin altı ay sürdüğü yönünde. Tarihi kaynaklarda ise bu büyük felaketin eski Mezopotamya topraklarında gerçekleştiği belirtilmektedir. Çünkü Mezopotamya'da yazıyı kullanan Sümerler bu hadiseyi kayda geçirerek günümüze kadar ulaşmasını sağlayan ve hadisenin Mezopotamya'da yaşanmış olabileceğine dair ipucu veren ilk topluluk olmuştur. Sümerlerin kendi dillerinde yazmış oldukları Gılgamış, Bilgameş destanına ait on birinci tablette Nuh'un gemisinin altı ay boyunca su üzerinde kaldığı bahsedilmektedir. Tarihte Nuh'un gemisinin nasıl yapıldığı ve neye benzediği en çok merak edilen konulardan biri. Kur'an-ı Kerim ve diğer kutsal kitaplarda edinilen bilgilerin yanı sıra konuyla ilgili pek çok rivayet bulunmaktadır. Bu rivayetlerin sebebi ise eski uygarlıkların tufan ile alakalı efsane ve hikayeleridir. Bu bilgilerin ortak noktalardan birisi ise Kur'an-ı Kerim'de bildirdiği üzere geminin tahta ve çivilerden yapılmış olmasıdır. Nuh'un gemisinin boyutu ve kaç kat olduğu hakkında oldukça farklı rivayetler bulunmaktadır. Kur'an-ı Kerim'de gözlerimizin önünde ve vahyimiz uyarınca gemiyi yap emri gelince rivayete göre Hazreti Nuh tahtayı nereden bulacağını sorar. Ona ağaç dikmesi emredilir ve o da Hint meşesi denilen ağaçları diker.
Nuh peygamberin gemisinin inşa etme süresi hakkında ise Kur'an'da kesin bir bilgi bulunmamaktadır. Ancak bazı kaynaklar geminin yapımının elli ile yüz yıl arasında bir zaman diliminde gerçekleştiği öne sürülüyor. elli veya yüz yıl biz bu dönemin insanlar için çok uzun bir süre gibi gelse de dokuz yüz elli yıl yaşamış olan bir peygamber için yüz değil de on yıl gibi düşünebiliriz aslında. Elbette en doğrusunu ve en iyisini Allah bilir. Geminin indiği yerle ilgili olarak Ararat, yani bugünkü adıyla Ağrı Dağı'nın olduğu kanaati de çok yaygın. Ancak Kur'an-ı Kerim'in Hud suresinin kırk dördüncü ayetinde Nuh'un gemisinin Cudi Dağı'na indiği yazmaktadır. Taberi tefsirlerinde ise Cudi Dağı'nın El Cezire'de bir dağ olduğu yönünde görüş bildirdiğini aktarırken, bazılarının da bu dağın Musul'da olduğunu ifade ettiklerini bildirmektedir. Çoğu teoriler Ağrı Dağı olduğu yönünde olsa da, İslam alimlerine göre indiği yerin Şırnak'taki Cudi Dağı olduğu şeklindedir. Tufan olayının tarihsel bilgi ve arkeolojik materyallerle tespit edilmesi ise Kur'an kıssalarının mitoloji ve efsane olmadığını, bunların saf tarihsel bir gerçek olduğunu ortaya koyuyor. Tüm bunlar bir yana dursun, Nuh'un gemisinin Ağrı Dağı'nda olduğu söylentileri ise bu olaya daha da gizemli bir boyut katıyor. Nuh tufanını geride bırakarak günümüzde bu geminin nerede olduğuyla alakalı araştırmaları inceleyelim şimdi de. Ağrı Dağı, yükselen sisler ve sürekli değişen bulutlar arasında eski zamanların sırlarını sessizce saklayan devasa bir zirve. Türkiye'nin en yüksek noktası olan bu gizemli dağ hem doğal güzelliği hem de üzerinde yükseldiği mitlerle bilinir. Son yüzyılda birçok araştırmacı Nuh'un gemisinin Ağrı Dağı'na indiğini düşünerek Türkiye'ye gelip dağa tırmanış yapmışlardır. Bizler bu tufanı genellikle dinsel mit veya bir efsane olarak görsek de, dünya bu konuya farklı bir bakış açısıyla yaklaşıyor. İlginçtir ki bu konuyla ilgili kayıtlara geçen ilk araştırmalar bin dokuz yüz otuz yedide Hitler tarafından gönderilen bir araştırma ekibi tarafından gerçekleştirildiği de varsayılıyor. Sıkı durun çünkü burada işler daha da gizemli bir boyuta varıyor.
bin dokuz yüz otuz yedi Temmuz'unda Adolf Hitler ve Göring emirleriyle her çeşit doğaüstü, paranormal olayları, okült kaynakları ve sıra dışı objeleri incelemek üzere dünyanın dört bir yanına araştırma ekipleri gönderildi. Bu özel araştırmaların başında ise kutsal kitaplarda sıkça ismi geçen Hazreti Nuh'un gemisi geliyordu. Kutsal kaynaklardan ve eski yazılı belgelerden yola çıkarak Türkiye ve İran sınırındaki dağlarda araştırma yapan ekip, Dicle Nehri kenarında bulunan bir köyün yaşlılarından hayli sıra dışı bir hikaye duydu. Yaşlıların anlattığı hikayeye göre iki yüz nesil önce esrarengiz bir ev gökten çok büyük gürültüler çıkararak yere düşmüştü. Bu olaydan kısa bir süre sonra nesnenin düştüğü yerin yakınından geçen bir kişi bu esrarengiz nesneyle yakından karşılaşmıştı. Olaya tanık olan şahsın anlatımına göre nesne ıslık benzeri bir ses çıkarmakta ve dokunulmayacak kadar oldukça sıcaktı. Ayrıca etrafa çok pis bir koku da yaymaktaydı. Bu hikayeyi tüm detaylarıyla dinleyen ekip bu olayı direkt olarak Almanya'da bulunan Hitler'e bildirdi. Durumu öğrenen Hitler bir ay sonra olay yerine araştırma yapmaları için iki ekip daha gönderdi. Kısa zamanda bölgeye intikal eden ekip ve bunların amirleri Hitler'in gizli silah çalışmalarında bizzat görev almış üst düzey bilgi donanımına sahip bilim adamlarıydı. Hikayeyi detaylıca inceledikten sonra bu esrarengiz nesne ve onun düştüğü yeri araştırmaya koyuldular. Uzun süre uğraşlar sonucunda nesne tıpkı hikayedeki gibi olduğu yerde durmaktaydı. Nesne oldukça sağlam bir halde ve kendini muhafaza etmişti. Bu olay aslında bin dokuz yüz kırk yedideki Roswell olayından önceki ilk dünya dışı varlıklara ait fiziki kanıtın ele geçtiği vakadır. Aradaki tek fark ise Roswell'deki üst düzey yetkili kişilerin olay hakkında açıklama yapmalarıydı. Ekibin bulmuş olduğu esrarengiz nesne disk biçimli yirmi beş metre çapında ve sekiz metre yüksekliğinde bir U F O'dan başka bir şey değildi. Bu gizemli nesne dış etkilere karşı oldukça duyarlıydı ve toprağın birkaç metre üzerinde havalı asılı durmaktaydı. Bu uçan araç en ufak dokunuşta bile yerinden oynayabiliyor, havada yüzercesine salınabiliyordu. bin dokuz yüz otuz sekiz Aralık ayında ele geçen bu esrarengiz U F O enkazı, Almanya'nın en önde gelen bilim adamlarının toplandığı Münih'in kuzeyinde bir yere getirildi. Etrafı dağlarla ve ormanlarla çevrili eski bir tuz madeni, aracın incelemesi ve üretilmesi için özel bir gizli üs haline getirildi. Nazi bilim adamları geminin yapısını ve çalışma prensiplerini çok iyi analiz etmekte ve başarılı olmuşlardı. Ancak patlak veren İkinci Dünya Savaşı'nda bu çalışmaların Amerika'nın eline geçtiği iddia ediliyor. Elbette Türkiye'de bu gemiyi araştırmaktan geri durmadı. Doğu Anadolu bölgesinin haritasını çizmek için Türk Silahlı Kuvvetlerine ait uçakla bölgede uçuş yapan harita mühendisi Yüzbaşı İlhan Durupınar'ın on bir Eylül bin dokuz yüz elli dokuzda Doğu Beyazıt ilçesinin Telçekeri ve Üzengili köyleri arasındaki arazide Nuh'un gemisine ait olduğu iddia edilen kalıntılar keşfetmiştir.
bin dokuz yüz altmışlara gelindiğinde ise Nuh'un gemisinin izleri olduğuna inanılan oluşumun fotoğrafını ilk çeken kişi ise dünyaca ünlü fotoğrafçı Ara Güler'di. Güler'in çektiği fotoğrafları yayınlamasının ardında ise adeta kıyamet koptu. Zira fotoğrafta görülen Nuh'un gemisinin izleri Ağrı Dağı'nın üstünde değil, tam karşısında bulunuyordu. Ay'a ilk ayak basan Neil Armstrong da Ağrı Dağı'na tırmanış yapmıştır. Bunların dışında bölgeye sayısız araştırmacı gelmiş, lakin kayıtları tutulmamıştır. Peki Nuh'un gemisi gerçekten Ağrı Dağı'nda mı? Son yıllardaki araştırmalar Ağrı Dağı'nda olduğu görüşü ağırlık kazanıyor. Buna katılmayanlar ise Cudi Dağı'nı işaret ediyor. Peki bu konuda siz ne düşünüyorsunuz? Lütfen düşüncelerinizi yorumlarda belirtin. Başka gizemli bir keşifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.